Selamlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. 5. dersimize hoş geldiniz. 5. 3ds Max dersimize. 5. dersimizde artık bir objeleri oluşturmayı, yani şuradaki hazır Create Geometry'nin altında Standard Primitives'in içindeki hazır objelerimizi oluşturmayı veya bunların orijinal adı Standard Primitives'dir. Standart Primitive'leri oluşturmayı göreceğiz. Öncelikle her zaman aslında en çok kullanacağımız objelerden biri olan Box'la başlıyorum. Box kutu demektir İngilizce kelime anlamı olarak. Sol klikle bir yere basılı tutarak mouse'umuzu çekiyoruz ve kutumuzun tabanını oluşturuyoruz. Aslında bu uzunluğu ve genişliği oluyor. Şuraya bakarsınız bir yandan. Kutumuzun uzunluğu ve genişliğini belirliyoruz aslında burada. Bıraktığım zaman bana yüksekliğini, height değerini soruyor. Burada gördüğünüz gibi height değeri de ayarlanıyor. Tıkladığım zaman kutumuzun boyutları belli oluyor. Bu şekilde kutu oluşturabiliriz. Hemen şöyle bir Modify sekmesine geçeyim. İlk defa belki görüyoruz Modify sekmesini. Modify sekmesi oluşturduğumuz objelerin özelliklerini değiştirdiğimiz menüdür. Max'te size hemen bir taktik vereyim. Objeleri oluştururken hiçbir zaman buradan doğru ölçüyü bulmaya uğraşmayız. Genellikle rastgele bir kutu çizeriz. Ondan sonra vereceğimiz boyutları Modify sekmesine girerek şuradan hemen ayarlayabiliriz. Mesela 50, 50, 50 Enter dediğimde 50'ye 50 bir kutu oluşturmuş oluyorum. Delete'e basarak bu kutuyu sildim. Objeyi seçiyorum. J, F4'e basıyorum. Bu J ve F4'ün ne olduğunu daha önce söylemiştik. W'ye basıyorum. Eğer daha önceki derslerimizi izlemediyseniz bu arada görme araçları, affedersiniz, görme stilleri dersimizde bu araçların ne işe yaradığını, bu komutların ne işe yaradığını anlatmıştık, bahsetmiştik. W'ye bastığımda Move aracına geçiyorum. Yine bir önceki dersimizde Transform araçlarında işlediğimiz konu. Aşağıdan bu objenin bulunduğu yeri 0'a 0 olarak ayarlıyorum. Kutumun altını tam 0'a 0'a oturtuyorum bu sayede. Length değerinden, length özelliğinden kutunun uzunluğunu, width'ten genişliğini, height değerinden de yüksekliğini belirtebilirim. Bunları sıfırlarsam ince bir obje yapabilirim. Kalınlıksız objeler yapmak isterseniz. Gerçi plane bunun için daha çok kullanılıyor. Dediğim gibi buraya değerleri girerek bu işi de boyutlarını da ayarlayabilirsiniz. Peki. Bundan sonra şu segmanlara bakalım. Şu segman özelliklerine. Bakın, segmanları arttırdığım zaman kutunun length kısmına, yani şu length'in denk geldiği uzunluk kısmına, ki bir yandan da y ekseni üzerindeki kısmı diyelim, kısmına yeni segmanlar ekleyebiliyorsunuz. Gerçi y ekseni kısmı demek çok doğru değil. Çünkü bu kutuyu döndürdüğümüzde x ekseni bu tarafına geliyor. O yüzden o çok oradan bakmayın buna, mutlaka kesinlikle şuradan bakın. Bunların ikisi birbirini tutuyor. Oradan bakın.
Bu segmentler bizim ne işimize yarıyor diye sorarsanız da şöyle hemen hızlı bir örnekle bunu anlatacağım size. Şu an henüz görmediğimiz, ileride size göstereceğim Editable Poly dediğimiz bir mod vardır Max'te ve en çok aslında modelleme yapacağımız, çalışacağımız komutlardan bir tanesi. Derslerimizde en uzun Editable Poly içinde olacak. Sağ klik Convert to Editable Poly diyerek, yani şu an bunu mimik etmek zorunda değilsiniz. Sadece izleseniz olayı anlayacaksınız zaten. Bu objeyi Editable Poly'e çevirebiliyorum. Ve bu segmentler yardımıyla bakın kutuya kırılma çizgileri verebiliyorum. Yani şunu mesela bakın yukarı çektiğimde bu kutunun üst yüzüne bir kırılma çizgisi verdim. Fakat aynı şekilde şu iki vertex çekersem bu yüz bakın hiçbir şekilde kırılmıyor. Dümdüz olmak zorunda. Tamam. Yani mesela bir ev gibi bir şey modelleyeceğimiz zaman böyle segmentlerden yararlanabiliriz. Atıyorum şuraya connect'le yeni bir edge attım. Bu da yeni bir edge atmak için kullandığımız bir özellik. Yukarıya çektim bu kenarını. Şu vertex'i biraz daha yukarı çektim hatta. Şu iki poligonu seçtim. Bunları da extrude verdim. Yani bu editable poly özelliklerini dediğim gibi çok ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Şimdilik sadece dediğim gibi baksanız yeterli. Bunun gibi komutlarla, araçlarla modellememizi yapacağız. Segment dediğimiz şey de bu işe yarıyor. Peki o zaman bu objemizi silelim. Yeni bir hemen box çiziyorum. Yeni box'ımız yine 50, 50, 50. Segmentlarımızı da 1, 1, 1 yaptım. W'ye basarak aşağıdan pozisyonda sıfırladım. Diğer segment özelliklerimize hemen bakalım. Şu length dediğim gibi şu eksende. Bakın gördüğünüz gibi, ha yok pardon, yine y ekseninde. X ekseninde width ile yapabiliyoruz. Z ekseninde, yani yukarı doğru olan yükseklik özelliğinde height segments'tan değiştirebiliyoruz. Yani segment sayısını diyelim. Peki kutumuzu sildik. Create sekmesine geldim. Koni aracını aldım. Koni aracı zaten adı üstünde koniler çizmek için kullandığımız bir araç. Aslında aşağı doğru gitsek daha doğru olur. Sphere aracını alalım öncelikle. Sphere bir küre çizmek için kullandığımız bir araçtır. Yine az çok kullandığımız primitive'lerden bir tanesi. Genelde box'ı dediğim, box'ı veya plane'i en çok kullanacağız ama Sphere'da bazen gerekli olabiliyor. Yine Modify sekmesine geçtiğimde iki tane ana özelliği olduğunu görüyorum. Diğerlerinden de bahsedeceğim. Radius yarıçaptır. Yarıçap özelliği. Yani belli bir yarıçap buradan girebiliriz. Segments yine segment sayısı bakın. Yani kürenin segmanı ne kadar düşükse o kadar ayrıntısızdır. Bunu burada yani segment sayısını belirlerken şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Geriye geldiğimde şuradan baktığımda bu obje bir küre gibi görünüyor. Yani uzaktaysa bu obje segment sayısı düşük olabilir. Ama yakına girdiğimde yakından bir render alacaksam biliyorsunuz amacımız render almak her zaman. Köşelerin kırıklığını görebiliyorum. O zaman segment sayısını biraz daha düzeltmem gerekecek. Tamam, bu segment sayımız aslında kürenin burada bize ayrıntısını veriyor. Tabii bir yandan da aslında kırmak istediğimiz kenarların yerlerini belirliyor. Yine kutu örneğinde gördüğümüz gibi. Smooth özelliği kürenin kenarlarını kırık kırık görmek veya aynen şuradaki daha önceki derslerimizi yine takip edenler bunu hatırlayacaklar. Facets gibi bir özellik. Yani yüzleri tek tek görmek istiyorsanız <clears throat> Smooth'a bastığınızda gölgeyi sanki bunlar yumuşakmış gibi, smoothmuş gibi dağıtmaya yarıyor. <clears throat> Hemisphere yarı küre demektir aslında kelime anlamı olarak. Yani küreyi istediğiniz yerden kesmenize yarıyor. Şuradaki değer bakın 0 ile 1 arasında bir değer.
0 0'a karşılık geliyor. Yani yüzde bir değer olarak düşünürseniz de 1 de 100'e karşılık geliyor. Yani %50'sini kestim, %80'ini kestim, %70'ini kestim gibi. Bunun dışında squash değeri hemisphere'ı eğer <laughs> kullanacaksanız squash ile segment sayınızı kaybetmeden bir yarım küre yapabilirsiniz. Bakın chop dediğimde kürenin segmentlarını değiştirerek yani azaltarak küreyi yarıya kesiyor. Squash dediğinizde segmentlar bakın aynı sayıda kalıyor. Şuraya dikkat ederseniz segmentlar aynı sayıda kalıyor. Yatay segmentlardan bahsediyorum. Yani buna bir dünya benzetmesi yapacaksak paralellerden bahsediyorum. Aynı sayıda kalıyor. Chop dediğinizde bunların sayısı azalıyor. Çok önemli bir aslında araç değil. Slice on yine yarım küre veya çeyrek küre falan yapmak istiyorsak bu sefer düşeyde kesiyoruz küreyi gibi düşünebilirsiniz. Kürenin başlama noktası ve bitiş noktası. Bunları buradan ayarlayabiliyoruz. Peki. Base to pivot da güzel bir özellik. Base to pivot da şudur. Küre çizeceğimiz zaman tıkladığımız yeri pivot olarak kabul edip objeyi buna göre çiziyor. Eğer base to pivot'u kapatırsanız küre yarısı aşağı, yani ilk tıkladığınız yer kürenin merkezinde kalır. Base to pivot'u açarsanız ilk tıkladığınız yer kürenin alt kısmında kalır. Olay budur. Objemi seçtim, sildim. Tekrar create sekmesindeyim. Silindir objesine bakalım. Silindir objemiz yine sol klikle basılı tutup çekiyoruz ve tabanı belirliyoruz. Bıraktığımız zaman da yüksekliği belirleyebildiğimiz bir silindir çizmemize yarıyor. Modify sekmesine gelirsek yine buradan yarıçapı, yüksekliği ve segment sayılarını ayarlayabiliyoruz. Cap Segments'ta kapatılan yerlerin, yani üst ve alt yüzlerin segment sayılarını ayarlamamıza yarıyor. Sides'da yine silindirin kenar sayısı. Yine aslında aynı mantık burada geçerli. Uzaktan baktığınızda, tabi biraz arttım, çok fazla uzattım. Yine bu bir silindir gibi görünüyor ama yakından baktığınızda kenar sayıları belli oluyor. O yüzden bunu arttırmamız gerekebilir gibi. Smooth'u zaten biraz önce söyledik. Slice on'da yine aynı işe yarıyor gördüğünüz gibi. Küredekiyle aynı işe yarıyor. Peki sildim. Devam ediyorum. Torus komutuna gelelim. Torus bir simit çizmek içindir arkadaşlar. Yine sol klikle basıp sürüklediğimizde simitin dairesini belirtiriz. Yine mouse'umuzu şimdi hareket ettirirsek de simitin kesit dairesinin yarıçapını belirtiriz. Yine burada modify özelliklerine girersek Radius 1 gördüğünüz gibi genel yarıçapı simitin, Radius 2 kalınlık yarıçapı, Rotation bir döndürme yapmak isterseniz bu mesela size azalttığımda daha bir anlamlı olacak sizin için. Bakın kenar sayısını azalttım. Bir dörtgen yaptım. Şimdi rotation biraz daha anlamlı gördüğünüz gibi. Daireyken çok bir anlamı yok. Kesit daireyken. Twist bir yeri sabit tutarak, bakın şurayı sabit tutarak küreyi döndürmeye yarıyor. Yine kenar sayısını azalttığımızda belki biraz daha önem kazanabilir. Şöyle göstereyim. Twist.
Bu hareketi yapmaya yarıyor. Segments yine kenar segmentleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında siz bir üçgen de bu sayede yapabiliyorsunuz veya altıgen. Twist'i sıfırlayalım. Side sayısı da bu kürenin kenarındaki kesitin kenar sayısı. Smooth yine aynı işe yarıyor. Slice da yine aynı işe yarıyor. Mesela tam çeyrek bir simit yapmak istiyorsak buraya 90, buraya 0 girebiliriz ve çeyrek simidimizi elde edebiliriz gibi. Sildim bu objeyi de. Create Teapot diyorum. Teapot zaten çok kullandık şu ana kadar. Bir çaydanlık objesi oluşturmaya yarıyor. Tabii bunun burada ne işi var diye sorabilirsiniz. Aslında bu Pixar'ın ilk filmi olan Toy Story'den gelme bir nasıl diyelim bir alışkanlık veya bir gelenek diyelim. Eğer Toy Story izleyenler varsa bir sahnede bu teapot'u birebir görebilirler. Neyse çok konuyu dağıtmayalım. Radius bunu yine yarıçapını bize belirleyecek. Yani büyüklüğü diyelim. Tabii yarıçap burada anlamsız bir laf oluyor. Segments da yine ayrıntısını bize belirleyecek. Bu arada size 7 diye bir kısa yol söylemek istiyorum. 7'ye basarsanız eğer 7 sayısına, numpad'deki değil ama klavyenizin harflerin üstündeki 7 sayısına basarsanız şurada ekrandaki toplam poligon sayınız, yani şu yüzlerden ekranda ne kadar var bunu görebilirsiniz. Ve vertex sayınız yine köşelerden ne kadar var. Bakın bunu azalttığımda burada poligon ve vertex sayısını görebiliyorum. Bunları düşük tutmak bizim için çok önemli. Peki 7'ye bastım tekrar. Teapot'umu sildim. Yani gerektiği sürece segmentleri arttıracağız. Koni dediğimizde demin anlatacaktık. Bir koni çizmemize yarıyor. Buradaki olayı anlatalım. Yine sol klikle basılı tutuyoruz. Mouse'umuzu biraz çekerek tabanın genişliğini belirtiyoruz. Bıraktığımızda yüksekliği veriyoruz. Tekrar tıkladığımızda da üst yarıçapı veriyoruz. Mouse'u yukarı aşağı tıklayarak üst yarıçapı verdiğiniz yerde tıklarsanız konimizi çiziyoruz. Özelliklerine gelelim. Tabi yine siz bunları hiç umursamasanız da olur. Çünkü buradan zaten ayarlayabiliyoruz bu özellikleri. Yine bakın taban yarıçapı, üst kısımdaki yarıçap, yükseklik ve yükseklik segmentleri. Aslında silindire çok benziyor özellik olarak. Sadece bir tane daha radyus var. Kenar sides, kenar sayısı. Mesela böyle bir atıyorum piramidimsi bir şey yapmak istiyorsak. Gerçi bunun için başka bir komut da var ama böyle bir şey yapabiliriz. Smooth yine aynı işe yarıyor. Yüzlerdeki gölgeleri eşit dağıtmaya. Slice da yine aynı işe yarıyor. Şu kenar sayısını biraz arttırırsam daha iyi göreceğiz. Evet. Sildim. Yeni bir obje anlatalım. Geosphere diye. Geosphere aslında yine bir küredir. Fakat bu sefer üçgenlerden oluşan yüzeylerle yapılmış bir küredir. Aslında bunun ana kullanım amacı bu küredeki şu yukarılardaki istenmeyen vertexlerin toplanma kısmı. Çok teknik bir olay olduğu için şimdi girmeyeceğim ama bu iki küre arasında aslında bizim için çok da büyük bir fark yok. Yani eğer poli modelleme yapacaksak çok bir fark yok diyelim. Aslında bazı kullanım alanlarında tabii değişiklikler gösteriyorlar. Konu geldiği zaman daha ayrıntılı gireriz.
Tüp aracı bir tane bize boru kesit bir mil çizmemize yarıyor. Yani boru kesit mil demeyelim de boru şeklinde bir obje çizmemize yarıyor diyelim. Daha az teknik konuşmak gerekirse. Radius 1 yine dış yarıçap. Radius 2 iç yarıçap. Yükseklik, height yüksekliği belirtecek. Height segments yine yükseklikteki segmentları. Cap segments şu kısımdaki segmentları belirtecek. Sides yine kenar sayısını bize belirtecek. Smooth yine aynı işe yarıyor. Slice yine aynı işe yarıyor. Sildim. Piramit objesi dediğim gibi daha önce bir tane dikdörtgen tabanlı bir piramit çizmemize yarıyor hızlıca. Yine dikdörtgenin genişliği, derinliği, yüksekliği ve istediğimiz açılardaki segmentlarını buradan belirleyebiliyoruz. Sildim. Tekrar create diyorum ve plane diyorum. Plane bizim için önemli arkadaşlar. Plane modellemede çok fazla kullanacağız. Tabi biraz edit poly'e geçtiğimiz zaman bunları daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik sabredin lütfen. Plane dediğimiz objenin de modify sekmesine girdiğimizde 4 tane bizim için önemli özelliği var. Bir tanesi uzunluk, bir tanesi genişlik, diğerleri de segment sayıları. Genellikle bu birebir plane'i çok fazla kullanacağız. Yüz modellemede, araba modellemede, yani daha karmaşık modellemeler, daha organik yüzeyler yapmak istediğimizde plane bizim için önemli bir komut, önemli bir obje haline alacak. Peki. Primitifler bu şekilde. Bir sonraki dersimizde birkaç teorik bir şey daha anlatacağım ve ondan sonra bu primitiflerle bir tane örnek yapacağız. Bir masa ve sandalye modelleyeceğiz. Tabii basit, ilk derslerimiz olduğu için basit sandalye olacak ama biraz Max'in çalışma mantığını daha iyi anlamış olacağız. Klasik hatırlatmalarımı yapıp dersimi bitiriyorum. Lütfen kanalımıza eğer videolardan çıkan videolardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza yazılın. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basarak bunu belirtin. Ve de eğer yakınkampüs.com'dan dersi izlemiyorsanız siteyi de lütfen bir ziyaret edin. Sitede birçok IT programının ücretsiz derslerini bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.